Uğurcan'ın inşallah kazanacağız açıklamasından sonra Trabzonsporlular çok büyük bir tepki gösterdi. Bu tepkiyle alakalı ne düşünüyorsunuz?
Trabzon gitsin kumda oynasın. Trabzonspor gitsin kumda oynasın kardeşim. Biz bu akşam yeneceğiz. En az üç atacağız. Şampiyonumuzu ilan edip sezonu kapatacağız. Şampiyonlar Ligi'ne de odaklanacağız daha rahat.
Golleri iki bin yirmi birde Galatasaray'ın puan kaybettiği maçlarda Zorbay Küçük'ün bahis oynadığı ortaya çıktı.
Doğrudur.
Bununla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Ben onunla alakalı nasıl düşünürüm biliyor musun?
Tabii ya.
Zorbay Küçük oynadığı bahis oranlarında Galatasaray en az puan puan dahi alamamış yönettiği maçlarda.
Fener, Fener.
Baba ne diyorsun sen, ne puanı ya? Bizim o ya
Fener.
Alamadık ki.
bir dakika, ne puanı ya?
Alamadık.
Alamadık abi.
Ben onun altmış yirmi iki yedim ya.
Ya benim şampiyonum niye gitti kardeşim?
Tabii.
Vallahi yani altmış yirmi iki yedim.
Hatay Spor yedi sıfır yendi. O gün, o zaman, o sezonda benim gollerimi niye iptal ettin kardeşim?
Abi şöyle buyur, teşekkür ederim.
İncelenmeli.
Bir hakkı ver baba.
O
Belki bırak.